Merhabalar. Şimdi Nil'e Brezilyan keratin bakım yapacağız. Saçları yoğun bir saç. Hem yoğunluğunu biraz sakinleştirmek istiyoruz ve yoğun bir bakım yapmak istiyoruz. Brezilyan keratin bakımını yapmadan önce şu an ön hazırlığını yapacağız. Ön hazırlığı için kendi şampuanıyla saçları yıkıyoruz. İşleme başlıyoruz. Saçlarımızı yıkama yerinde ıslattıktan sonra bu bizim Proborn keratin bakımın arındırıcı şampuanıyla burada bir yıkamamız gerekiyor. Saçın yoğunluğuna ve uzunluğuna göre miktarı değişebilir. Sulandırıyoruz. Bu şampuanın özelliği bakım öncesi saçın pul tabakasını açıyor. Bakımın saça daha iyi ve daha derinlemesine nüfuz etmesini sağlıyor. Amaç bu burada. Saçlarımızı bir kere şampuanladıktan ve bir kere yıkadıktan sonra e, ikinci kez yıkamamız gerekiyor. Evet, işlemi ikinci kez tekrarlıyoruz. Tamam. Evet, şimdi ikinci şampuanımızı yapıyoruz. Saçın boy ve uçlarını yıkıyoruz, temizliyoruz. İkinci şampuanda burada böyle köpüklü haliyle hem yıkıyoruz hem friksiyon yapıyoruz. Aynı zamanda da bir beş dakika kadar bekletiyoruz. Burada beş dakika bekletmemizin nedeni, dediğim gibi bu arındırıcı bir şampuan olduğu için saç gözeneklerini açacaktır ve bakımın saçın içine daha iyi nüfuz etmesini sağlayacaktır. Buradaki amaç budur. Şimdi köpüklü haliyle dediğim gibi beş dakika bekliyoruz. beş dakika sonra saçlarımızı durulayıp bakım için alacağız. Bu ön hazırlık çok önemli. Saçların çünkü bu arındırıcı şampuanla saç gözeneklerini açmak gerekiyor. Ee, dediğim gibi ürünün daha iyi nüfuz etmesi için saça.
Evet, şimdi saçlarımız beş dakika arındırıcı şampuanımızla bekledikten sonra bol suyla duruluyoruz. Ee, duruladıktan sonra misafirimizi bakımı için koltuğumuza alacağız. Evet, şimdi Proborn şampuanımızla, arındırıcı şampuanımızla saçımızı yıkadık. Gözenekler açıldı. Ee, keratin bakımını uygulamak için saçlarımızı e, kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra ürünü uygulamasını göstereceğim. Saçımız hazır, ön hazırlığı hazır. Ee, Brezilyan keratin bakımımızı yapacağız. Saçın yoğunluğuna ve uzunluğuna göre miktarı değişiklik gösterebilir. Onun için ürünümüzü önce bir sallıyoruz. Çünkü beklediği için e, altına çökmüş olabilir. Salladıktan sonra ürünü kaseye boşaltmaya başlıyorum. Yani bence böyle ben yettiğini düşünüyorum. Yetmezse daha sonra ilave edebiliriz. Saçlarımızı burada e, ikiye ayrılıyoruz. İkiye ayırdıktan sonra enseden böyle detay detay ayırarak ürünümüzü saça küçük böyle dokunuşlarla saça sürüyoruz. Sürdükten sonra ince bir tarak yardımıyla ürünü saça iyice yediriyoruz. Burası önemli. Yani ürünü çok fazla saça sürmemek gerekiyor. Az az sürüp ama bolca tarayıp ve yedirmek önemli. Yani ürünün saça iyi nüfuz edebilmesi için ince bir tarakla güzel taramak gerekiyor ve ürünü her yerine eşit miktarda yedirmek gerekiyor.
Bu saçımız işlem görmüş bir saç. İşlem gördüğü için uçlarında işlem olan yerlerde tabii ki ister istemez bir kuruluk oluyor. Bu yapacağımız bakım saç hem kalın telli, güçlü, asi bir saç olduğu için bu keratin bakım zaten saça bakım yapacak, nemlendirecek, kuruluğunu alacak. Evet, şimdi e, bakımımızı uyguluyoruz, uygulamaya devam ediyoruz. Bu saç düz ama yoğun ve kalın telli bir saç olduğu için e, ürünümüzü saçı kurutup uygulamak gerekiyor. Ama ben bu saça biraz daha nemli e, olması e, gerekiyor. Çünkü kıvırcık bir saçımız olmadığı için çok öyle aşırı düzleştirme yapmayacağımız için saçın biraz e, nemli olması lazım. Ben ürünün miktarını uyguladım, zaten devam edeceğim. E, saç biraz fazla kuruduğu için çok hafif nemlendiriyorum. E, sonra ürünümü yeniden uygulamaya devam edeceğim. E, dediğim gibi düz ve yoğun bir saç bu. Bu saçı sakinleştirmek ve kalıcı düzlük yapmak için, saça bakım yapmak için bu işlemi yapıyoruz. Ama kıvırcık e, saçlarda saçı kalıcı düzlük elde etmemiz için ve ürünün performansını daha iyi görmek için o saçlarda e, saçı kurutup kuru işlemi uygulamak size daha iyi sonuç verecektir. Evet, şimdi keratin bakımımızı uyguladık saçımıza, her tarafına sürdük, ince ince yedirdik, taradık. otuz dakika beklemeye bırakıyoruz. otuz dakika sonra saçın yapısına ve dokusuna göre presleme işlemi yapacağız. Bu saçımız zaten çok kıvırcık bir saç olmadığı için preslemeyi ona göre göstereceğim. Preslerken tabii ki şey çok önemli, presin ısı derecesi çok önemli. Onu saçın yapısına ve dokusuna göre ayarlıyoruz. otuz dakika beklemeye bırakıyoruz saçımızı. Keratin bakımımız otuz dakika bekledikten sonra, şimdi zaten biraz taradık biz bunu ve kurumuş oldu. Ama yine içinde biraz nemli, nemler var. Onun için e, orta derece bir ısıyla saçlarımızı kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra da presleme işlemine geçeceğiz.
Keratin bakımımızı artık sonlandırmaya başladık. Saçımızı kuruttuktan sonra presleme işlemine geçiyoruz. Presleme işlemi burada çok önemli. Ee, bu saç kıvırcık bir saç olmadığı için e, dalgasını çok bozmayacağımız ve açmayacağımız için, çünkü saç zaten düz bir saç, e, kalın telli güçlü bir saç olduğu için bu saçı sakinleştireceğiz ve düzleştireceğiz. Onun için presleme işlemini e, bu saçta yüz seksen dereceli, yani yüz seksen derece bir prese getiriyorum, ısıya getiriyorum. yüz seksen derece bu saç için doğrudur. Ama saç kıvırcık bir saçsa eğer, e, saçın kıvırcıklığını açmak, dalgasını açmak ve kalıcı düzlük elde etmek için yüz seksen dereceki ısı e, kafi gelmeyecektir. iki yüz yirmi derece e, ısıya kadar presimizi çıkartmak gerekecektir. Ve e, kıvırcık saçlarda bir kere kesinlikle ince preslemek gerekiyor. Mesela bu saçta saç düz olduğu için ve kıvırcık olmadığı için tutamları mesela bu tutamda preslemek yeterli olacaktır. Ama bu saç kıvırcık bir saç olmuş olsaydı tutamları daha bu açıda, yani daha bu incelikte ve iki yüz yirmi derece bir ısıyla preslemek gerekecekti. Burası önemli. Bunu kıvırcık ve düzleştirmek istediğimiz saçlarda yapıyoruz. Ama böyle saf sakinleşsin, kabarıklığı gitsin, bakım olsun e, istediğimiz saçlarda yüz seksen derece ısı, şeyle, ısıyla presi böyle üç dört kere aynı yerden geçiriyorum. Uçlarına geldiğim zaman bir tarak yardımıyla birkaç kere üstünden geçiyorum. Buradaki amaç saça ısı vermek. Isıyla beraber saçın, keratinin saçın içine nüfuz etmesini sağlıyorum. Onun için böyle bölüm bölüm alıyorum. Saça ısıyı uyguluyorum. Buradaki amaç ısının, verdiğimiz presle bu ısının keratinin saçın içine aslında mühürlemiş oluyoruz. Yani ısının amacı bu. Yine böyle tutam tutam ayırarak evet saçımıza pres yardımıyla ısıyı uyguluyoruz.
Evet, bütün saçımızı böyle preslemeye devam ediyoruz. Evet, şimdi misafirimizin saçlarına da keratin bakımını yaptık, tamamladık. Bütün saçımızı presledik. Ve saçtaki bu sakinliği, kabarıklığının gittiğini görebiliyorsunuzdur. Ve saçta inanılmaz bir nem oluştu. Çok kaygan, nemli, çok bakımlı görünüyor. Ben şu an hissediyorum onu çünkü. Çünkü saçın yapısı da kuruydu ve kimyasal işlemlerden de tabii ki kurumuş bir saçtı. Ama daha parlak, daha sağlıklı ve daha nemli bir saç oldu. Şimdi saçımızı yıkama yerimize alacağız. Yıkama yerinde Proborn devam ürünleriyle yıkadıktan sonra e, maske yapacağız. Bir on dakika maske bekleyecek. Çünkü onun amacı da şu: saçtaki açtığımız gözenekleri, pul tabakasını açtık, içine keratini yükledik. E, yapacağımız maskeyle pul tabakasını kapatıp keratin bakımı saçın içine mühürlemiş olacağız. E, saçtaki bakımın kalıcılığını artırıyoruz burada. Bu bakımın etki süresi de ortalama dört ile altı ay arası e, saçta etki süresi var. Devam ürünleriyle de evde zaten bakımına devam etmiş olacak. Ortalama dört ile altı ay e, sürece bakımın etkisini görmüş olacak. Evet. Şimdi keratin bakımımızı bitirdik. Saçımızı yıkama yerine aldık. Presleme işlemi bittikten sonra Proborn devam ürünüyle saçlarımızı burada bir kere yıkayacağız. Sonrasında e, Proborn devam maskemizi uygulayacağız. Maskeyi uyguladıktan sonra bir on dakika bekleyecek burada. Sonra duruluyoruz. Misafirimizi tezgaha aldıktan sonra saçlarını kurutuyoruz ve düz fönlü gibi e, olmuş olacak zaten. O bitmiş halini final halinde göstermiş olacağız.
Yeah, I'll be there for you when you were all alone. I'll be there for you.
Evet, saçlarımızı şimdi bir kere devam ürünümüzde yıkadık. Sonra Proborn maskemizi uygulayacağız.
I'll be there. Oh, I'll be there for you.
Evet, saçımızın boy ve uçlarına uyguluyoruz maskeyi. Sonra her tarafına gelmesi için friksiyon yapıyoruz. Sonra bir tarak yardımıyla burada tarıyoruz.
Bir on dakika taradıktan sonra on dakika bekliyor maske. on dakika sonra durulayıp işlemimizi finallemiş olacağız. Evet, şimdi keratin bakımımızı bitirdik. Sonra finalliyoruz. Hermoso kolajen içerikli serumumuzu saçımızın boy ve uçlarına uygulayacağım. Kokusu bu arada efsane. Saçımızın boy ve uçlarına uyguluyorum. Ve daha sonra saçımızı kurutacağız. Bitmiş ve kurumuş halinde göstereceğim sizlere. Evet, şimdi bu misafirimizin saçlarına da keratin bakımı uygulaması yaptık ve bitirdik. Ee, saçlarımız kalın telli, güçlü, asi bir saçtı. Daha sakinleştirici, kabarıklığını alıcı, ortalama dört ile altı ay arası kalıcı olacak keratin brazillian keratin bakımımızı uyguladık. Burada şu çok önemli söyleyeceğim. Bu saçta kesinlikle fön çekmedik, fön yok. Sadece işlem bittikten sonra uçlarına Hermoso serum, kolajen serumumuzu sürdük ve serum sürdükten sonra da bir fön yardımıyla böyle yukarıdan aşağı sadece kuruttuk saçı. Ama tamamen fönlü gibi, sanki fön çekmişiz etkisi var saçta. Ee, tamamen keratin bakımının kendi düzlüğü bu. Saçta inanılmaz bir nem, inanılmaz bir yumuşaklık oluştu. Ee, ve dediğim gibi evdeki devam ürünleriyle bu saçı kullanarak dört ile altı ay arası kalıcı düzlük elde edecektir.